Yunanistan, neden barış varken, kardeşlik varken siz bizi her sabah haberlerde tehdit ediyorsunuz? Ulan 130 metrekare 3 oda bir salon kadar ülkesiniz, size adaları vermesek balkonu da mutfağa katacaktınız. Benim bizim ordumuz böyle, bizim ordumuz şöyle. Lan senin nüfusun kaç ki ordun niye olsun senin ya? Elime mikrofon alıp Eyüp Sultan Camii'nin oradan aşağı insem, desem ki savaş var. Ordunun 3 katı adam toplarım zaten. Sadece üniversite sınavını kazanamayanları alayım arkaya, Atina'ya kadar giderim ben. Bak bak, tanklarla girerlermiş İpsala sınırından. Ulan sen daha İpsala'ya geldiğinde o tankın lastiklerini sökerler de anlayamazsın. Ne oldu bu amına kodum tankı neden gitmiyor acaba dediğinde uyanırsın. Bu millet sapanla jet kovaladı darbe günü ya. Biri tehdit eder, biri mecliste Türk bayrağı yırtar. Ey Allah'ım yarabbim, yemin ederim arkadaşına misafirliğe gidersin de 4 yaşındaki kardeşi seni döveceğim <laughs> yapar ya. Aynı onun gibisiniz ya. İnsan en kötü bir tarih kitabı açar ya. Bakar bunlar der karadan gemi yürütmüş der. Bunlar der deli der amına koyayım. Bunlarla uğraşılmaz der. Ki 600 sene önce yapmışız bu mevzuyu ya. Düşünsene şimdi o tabandan gemi geçiyor. Nasıl bir özgüven, ne yaptınız? Hızlandırılmış yüzme kursuna bir